Sayın seyirciler, Kur'an-ı Kerim tefsiri derslerine bugün başlamış bulunuyoruz. Bu derslerde İslam alimlerinin Kur'an-ı Kerim'i açıklamak uğrunda söyledikleri sözleri e, mümkün olduğu kadar aslına sadık kalmak suretiyle sizlere aktaracağız. Bu sohbetlerimizde Kur'an-ı Kerim'in daha iyi anlaşılması bizim için en önemli bir hedef olacaktır. Şimdi Fatiha suresiyle işe başlıyoruz. Allah nasip ederse bundan sonra sırayla Kur'an-ı Kerim'in Bakara suresi ve diğer surelerindeki ayet-i kerimeleri e, izah edip açıklamaya ve bu suretle onlardan istifade etmeye gayret edeceğiz. Şimdi Fatiha-i Şerife suresi Kur'an-ı Kerim'in ilk suresi olması bakımından bu isim ile adlandırılmıştır. Aslında Fatiha-i Şerife'nin daha başka isimleri de vardır. Es-Seb'ul Mesani, Ümmül Kitab gibi isimlerle de Fatiha suresi isimlendirilmektedir. Fatiha bildiğiniz gibi başlangıç manasına gelir. Kur'an-ı Kerim'in başlangıç suresi olması bakımından da buna layıktır. Aslında Kur'an-ı Kerim'deki bilgilerin, insanlara gösterilmek istenilen hedeflerin aslını ve esasını teşkil etmesi bakımından da hakikaten Ümmül Kur'an ismine tam manasıyla layık bir sure-i şerifedir. Bu sure-i cellenin bu özelliklerini nazar itibara alarak e, manasını iyice öğrenen Müslümanlar, müminler Fatiha-i Şerife'den azami derecede istifade ederek onun manasını gönüllerine, ruhlarına sindirmelidirler. Bilindiği gibi Müslümanlar Fatiha suresini günün bütün namazlarının e, rekatlarında, kıyam esnasında okumaktadırlar ve tekrarlamaktadırlar. Fatiha bizim e, ölülerimize gönderdiğimiz en kıymetli hediyedir. Tabi sevabını gözeterek, Allah'tan ecir bekleyerek Cenab-ı Hakk'a e, rica ve minnet sadedinde arz ettiğimiz en güzel dualarımızdan bir tanesidir. Hem bir Kur'an suresidir hem de dua mahiyetinde okunmaktadır. Bu bakımdan Fatiha suresini müminlerin mana ve muhteva olarak öğrenmelerinde büyük faydalar söz konusudur. Fatiha-i Şerife bildiğiniz gibi Besmele ile başlamaktadır. İmam-ı Şafii Hazretleri Bismillahirrahmanirrahim cümlesini Fatiha suresinin içinden bir ayet olarak kabul etmiştir. İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri ise Besmele-i Şerife'yi Fatiha'dan telakki etmemiştir. Haddi zatında Bismillahirrahmanirrahim'in Kur'an-ı Kerim'den bir ayet olduğu konusunda tereddüt yoktur. Çünkü Neml suresinde Estaizu billah innehu min Süleymane ve innehu Bismillahirrahmanirrahim ayeti kerimesinde Bismillahirrahmanirrahim'in Kur'an-ı Kerim'den bir bölüm olduğu, bir ayeti kerimenin bir cüz'ünü teşkil ettiği gayet açık bir şekilde ortaya konulmuştur. Bu bakımdan biz Fatiha'yı okurken de Bismillahirrahmanirrahim ile başlıyoruz ve bu suretle ister Fatiha'nın kendisinden bir parça olsun, ister müstakil bir ayet olarak bulunsun, fasılı olarak gelmiş olsun, Fatiha-i Şerife ile birlikte biz devamlı surette Bismillahirrahmanirrahim'i okuyoruz. Bismillahirrahmanirrahim bildiğiniz gibi Rahman ve Rahim olan Allah'ın ismiyle başlarım veya başlamam gerekir şeklinde bir mana ifade etmektedir. Bismillahirrahmanirrahim, Cenab-ı Hakk'ın adını anarak hayırlı ve faydalı işlerde mutlaka okunan ve Müslümanların genel olarak besmele tabir ettikleri bir cümledir. Yani addizatında fiili e, mukadder olarak gelmiştir, zikredilmemiştir ama Bismillahirrahmanirrahim, Rahman ve Rahim olan Allahü Teala'nın adıyla başlıyorum veya başla manasına emir olarak alimler tarafından açıklanmıştır. Kur'an-ı Kerim'e, Fatiha suresine Allah'ın adını zikrederek, anarak başlıyorum demek suretiyle biz işin başlangıcında, başlangıcında Cenab-ı Hakk'ın rahmeti ilahiyesine dehalet etmiş, sığınmış oluyoruz. Ondan istimdad etmiş oluyoruz. Ya Rabbi, senin rahmetinle, inayetinle faydalı ve hayırlı işlere ben cüret, takat ve kuvvet buluyorum. Bunları senin lütfunla, rahmetinle gerçekleştirebiliyorum diyerek Cenab-ı Zülcelal Hazretleri'nin rahmeti ilahiyesinin önemine biz bu surette işaret etmiş bulunuyoruz. Bu Kur'an-ı Kerim'de ilk sureyi okurken devamlı söylediğimiz Besmele-i Şerife'yi aynı zamanda hayırlı ve faydalı işlerde de zikrediyoruz. Peygamber Efendimiz bir hadis-i şeriflerinde kullu emrin zibalin lem yubde bil besmeleti fehuve ebter buyurmuşlardır.
Hayırlı ve faydalı hiçbir iş yoktur ki besmele ile başlanmamışsa o işin sonu yoktur. O akimdir, yani neticesizdir. Ondan bir bereket ve fayda elde edilemez buyurmuşlardır. Onun için müminler bütün faydalı ve lüzumlu e, hayırlı işlerinde devamlı surette Bismillahirrahmanirrahim demeyi, Allah'ın ismiyle hayırlı işlere başlamayı kendileri için bir vazife telakki etmişlerdir. Bunu güzel bir adet haline getirmişlerdir. Fatiha-i Şerife suresine besmele ile başlayan mümin Allah'ın huzurunda olsun, diğer zamanlarda olsun, bu sure-i celleyi okurken Elhamdülillahi Rabbil Alemin cümlesiyle söze başlamaktadır. Cenab-ı Hak Fatiha suresini bu cümleyle açmaktadır. Yani hamd, her türlü övgü, sena, her türlü üstünlük izafesi Allah'a aittir. Allah'a mahsustur. Bu cümleyi tefsir alimleri cümletün haberiyetün kuside bihe senâ'u alallah diye tefsir etmişlerdir. Yani bu bir haber cümlesidir. Yoksa dua cümlesi değildir. Yani her türlü övgünün Allah'a mahsus olduğunu bizzat kulun ifade etmesidir. Buna hükmetmesidir. Hamd Allah'a aittir, Allah'a mahsustur. Her türlü övgü Allah'a mahsustur. Yani her türlü övgüye layık olan Allah'tır demek istemektedir mümin. E, bu da Cenab-ı Zülcelal Hazretleri'nin gerçekten hakiki manada bu övgüye layık olmasındandır. Bu övgüyü Cenab-ı Hakk'ın hak etmiş olmasındandır. Başkalarının da övgüye layık olan tarafları vardır. Methedilecek yönleri vardır. Fakat gerek sıfatları gerekse fiilleri itibariyle Allahü Teala hakikaten her türlü senaya, her türlü övgüye Cenab-ı Zülcelal Hazretleri mutlak surette layıktır. Bu bakımdan Cenab-ı Zülcelal Hazretleri'ne insanlar ihsanından dolayı şükrederler ama bir ihsan olmasa bile akıl ve mantık yoluyla, insanın basiretiyle, anlayış ve idrakiyle anladığı kadarıyla Allah'ın sıfatlarındaki, Cenab-ı Hakk'ın fiillerindeki, işlerindeki mükemmeliyet, olgunluk dolayısıyla insan aklen ve mantıken Allah'ın büyüklüğünü, azametini, her türlü övgüye layık olduğunu içinden gelerek derin bir teslimiyet ve tasdik ile ifade eder. İşte hamd budur. Bu bakımdan hamdde insanın mutlaka bir nimete kavuşmuş olması şartı aranmaz, şükürde olduğu gibi.
Hamd kelimesi bu bakımdan daha umumi bir mana ifade etmektedir şükre nispetle. Onun içindir ki müminler Allah'a hamd ederek Fatiha suresini okumaya başlarlar. Allah'ın sıfatlarını, Cenab-ı Kibriya'nın büyüklüğünü daha şumullü bir şekilde ifade etmek için de Rabbil alemin, elhamdülillahi Rabbil alemin, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur hamd diyoruz. Alemler dediğimiz zaman gözle görülen ve görülmeyen, bilinen ve bilinmeyen, maddi ve manevi her türlü akla gelen varlık neyse, ne kadar varlık varsa onların hepsinin sahibi, efendisi, nimetini veren, ihtiyaçlarını gönderen manasınadır. İnsan bütün bu özellikleriyle Cenab-ı Hakk'ı tanıdığı zaman daha samimi, daha içten bir ifadeyle Cenab-ı Hakk'a elbette ki hamd edecektir, değil mi? İnsan bu şekildeki bir idrakin neticesinde Cenab-ı Hakk'a gönlünden koparak, içinden gelerek, imanının bir tecelli ve tezahürü olarak hamd edecektir. Ve bu suretle bu hamdin onun imanının ifadesi olma bakımından ifade ettiği bir başka mana söz konusudur. Onun içindir ki mümin elhamdülillahi Rabbil alemin, alemlerin Rabbi olan, Rab kelimesi burada çok önemli. Sahip manasına geliyor, malik manasına geliyor, seyyid efendi manasına geliyor ve ondan sonra bir de e, Rabbaniyin kelimesinde olduğu gibi aynı şekilde Rab kelimesinin ifade ettiği insanların önderi, her bakımdan tabi oldukları varlık manasına geliyor. Bir de terbiye eden, rızkını gönderen, ihtiyaçlarını ihsan eden, her türlü eğitimini, düzenini, her türlü ihtiyacını karşılayarak onu belli bir hedefe yönlendiren manalarına gelmektedir ki bu suretle biz Fatiha-i Şerife suresindeki hamdi tam manasıyla böylece ifade etmiş oluyoruz. Böylelikle biz cümlemizin ilk Fatiha-i Şerife suresinin ilk cümlesinde belirtilenleri, e, tespit edilen gerçekleri e, böylelikle anlamış ve öğrenmiş bulunuyoruz.